Esnafı da getirecektik. Ama yerimiz dar. Ah, tanıştırayım. Ramiz dayı, Ezel, Ezel, Ramiz dayı. Konuş dayı, bana Ömer'i anlat.
Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş?